Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde bize gönderdiğin kendi hikayeni yeniden yazmak konusundaki kaynaklara bakacağız. Elimizde bir psikoloji makalesi var bu konuda, bir de pratik öneriler veren bir blog yazısı. Senin kişisel notların da var anlatı terapisine dair ki bu özellikle ilgimi çekti. Amacımız ne? Bu materyallerden hani en çarpıcı fikirleri, işe yarar noktaları birlikte çıkarmak. Pekala, hadi başlayalım o zaman. Şu psikoloji makalesi anlatısal kimlik diye bir şeyden bahsediyor. Bu sanırım hayat hikayelerimiz bizi nasıl oluşturuyor, kim olduğumuzu nasıl belirliyor onunla ilgili değil mi?
Makaleye göre hepimiz aslında yaşadıklarımızı birleştirip kendi kişisel hikayemizi yazıyoruz. İşte bu bizim anlatısal kimliğimiz oluyor. Ama ilginç olan şu ki makale diyor ki bu hikaye öyle sabit falan değil. Yani zamanla yeni bakış açılarıyla tekrar yorumlanabilir. Hani yeniden yazmak dediğimiz şey sadece lafta değil, psikolojik bir karşılığı da var aslında.
Vay, bu gerçekten güçlü bir fikir. Yani geçmişi değiştiremiyoruz belki ama ona nasıl baktığımızı, bizi nasıl etkilediğini değiştirebiliriz. Peki ama nasıl? İşte galiba burada o blog yazısı devreye giriyor. Orada daha elle tutulur yöntemler vardı değil mi? Ne gibi mesela?
Evet, blog yazısı daha çok işin nasıl yapılır kısmına odaklanmış. Şey gibi mesela, yaşadığın zor bir olayı düşün diyor. Sonra o deneyimden kazandığın, öğrendiğin üç şeyi yazmanı öneriyor. Güç olabilir, ders olabilir ya da başka bir öneri. Olumsuz bir anıyı al, farklı karakterlerin gözünden anlat. Belki bir arkadaşın nasıl görürdü? Ya da tamamen dışarıdan bakan biri. Bu tür egzersizler hani olaya saplanıp kalmak yerine farklı pencereler açıyor, yeni anlamlar bulmaya yarıyor.
Kulağa basit geliyor belki ama evet, bakış açısını değiştirmek için etkili olabilir gerçekten. Bu durum senin notlarındaki anlatı terapisiyle de bayağı bağlantılı gibi geldi bana. Özellikle o sorunu dışsallaştırma fikri. Notlarında altını çizmişsin. O nedir tam olarak?
Kesinlikle bağlantılı. Hı hı. Anlatı terapisinin temel taşlarından biri aslında bu. Şöyle ki, notlarda da dediğin gibi kişi sorunun kendisi olmaktan çıkıyor, sorun sanki dışarıdan gelen ayrı bir şey gibi görülüyor. Mesela ben kaygılıyım demek yerine kaygı bazen hayatıma giriyor gibi. Sadece bu dil değişikliği bile inanılmaz bir fark yaratıyor. Kişiye güç veriyor, kontrol hissi veriyor. Yani hikayenin kurbanı değilsin de zorlukla mücadele eden kahramanısın. Bir nevi öyle.
Anladım, anladım. Yani hem işin psikolojik temelini görüyoruz makaleyle, hem blog yazısıyla pratik teknikler öğreniyoruz, hem de senin notlarındaki gibi terapötik bir yaklaşımla nasıl çerçeveleyeceğimizi anlıyoruz. Bütün bu kaynaklar birleşince aslında kendi hikayemiz üzerinde bayağı bir etkimiz olduğunu fark ediyoruz.
Evet, büyüleyici olan da bu bence.
Tüm bu farklı kaynaklar, yani akademik yazı, blog, terapi notları, hepsi benzer bir yere çıkıyor. Diyorlar ki, bilinçli bir çabayla, farklı bir bakışla, geçmişin bugüne ve geleceğe olan etkisini yeniden şekillendirebiliriz. Önemli olan neyi değiştirebileceğimize odaklanmak işte.
Çok doğru. O zaman üzerinde düşünmen için son bir fikirle bitirelim. Bu konuştuğumuz yöntemleri ve bakış açılarını şöyle bir düşününce, kendi kişisel anlatında şu an belki de yeniden yazmak ya da en azından farklı bir gözle bakmak istediğin ilk bölüm, ilk kısım hangisi olurdu?